Hazreti Yusuf. Gelelim bugünkü kahramanımıza. Merak ediyorsunuz değil mi? Kuyu ve zindan desem, doğru bildiniz. Yusuf peygamber tabii. Ay yüzlü Yusuf peygamber. Yakup peygamberin gözünün aydınlığı 12 evladının inci tanesi. Neden kıskandılar ki onu ağabeyleri, nasıl kıyıp da kuyuya attılar ki o ay çehreliği? Bu kin, bu nefret nedendi? Bir de kanlı gömleğini getirip babalarına onu kurt parçaladı diye yalan söylediler. İnanmasa da Yakup peygamber bu yalana, bağrına bastığı taştı, gözlerinden akansa yaştı. Gözleri kör olmuştu ağlamaktan Yakup'un, Yusuf'unu göremiyorsa zaten bu gözler ne işe yarardı? Günleri günlere, yılları yıllara ekleyecek, ona kavuşacağı günü umutla bekleyecekti. Buna olan inancı tamdı. Neden, niçin demedi, Rabbine asla isyan etmedi. O da diğer peygamberler gibi başına gelene sabretti ve aydınlığa çıkacağı günü duayla, sabırla bekledi. Saraya girerseniz zindan olur, zindana girerseniz saray olur sözünü hiç duydunuz mu canlar? Hani biz kocaman evlerimize sığamıyor, pek çok zaman sıkılıyor ve bir an önce kendimizi dışarı atmak için can atıyoruz ya. Yusuf'un atıldığı kuyu karanlıktı, tenhaydı ve çok dardı ama bir an bile umudunu yitirmedi. Çünkü Rabbi her an onun yanı başındaydı. İnanç insanın en mükemmel aydınlığıydı. Rabbine el açtı ve selameti çıkarması için yalvardı. Günler sonra bir kervan buldu Yusuf'u ve dipsiz kuyudan çekip çıkardı. Bu kadar güzel bir delikanlının ne de çok alıcısı çıkardı. Böyle düşünen kervan sahibi onu Mısır'a götürüp köle pazarında satmaya kararlıydı ve de öyle yaptı. Sıraya girmişti talipler, bu paha biçilmez güzel köleye varını yoğunu koyanlar vardı. Zenginler, tüccarlar, saraylılar sıradaydı ve Yusuf en çok parayı veren Mısır'ın Hazineler Bakanı Aziz'e satıldı. Aziz'in dünyalar güzeli eşi Züleyha, ay yüzlü Yusuf'a gönlünü çoktan kaptırmıştı. Züleyha tuzağa çekip Yusuf'u kapıları sımsıkı kapatırken Yusuf aleyhisselam Rabbine sığındı. Çünkü onun için Züleyha'nın çağırdığı günah zindandan daha ürkütücü ve karanlıktı. Günahtan kaçıp kurtulmak için kapıya yönelen Yusuf'un gömleği arkadan yırtılmıştı. Rabbi onu bu sefer de günah kuyusundan çekip çıkarmıştı. Kapıda onları bir arada görense Aziz'in ta kendisiydi. Yusuf tarafından reddedilmeyi kendine yapılmış bir kötülük olarak gören Züleyha'nın intikam ateşi çoktan yanmıştı.
Senin ailene kötülük yapmak isteyenin cezası ancak zindana atılmak veya elim bir azaptır dedi kocasına. Aziz biliyordu Yusuf'un masumiyetini fakat yine de verdiği fermanla dünya güzeli Yusuf zindana atıldı. Yeni bir kuyuydu zindan artık Yusuf için. İbrahim'e serinlik ve selamet olduğu gibi ateş, Yusuf aleyhisselama da geniş, aydınlık ve özgürlüğüne ulaşan bir yol olmuştu zindan. Rüya yorumlamayı çok iyi bilirdi Yusuf. Zindandayken rüyasını yorumladığı bir adam bundan hükümdara bahsetmiş, o da Yusuf'u zindandan çıkarıp huzuruna kabul etmişti. Hükümdarın gördüğü rüyayı, 7 yıl bolluk, 7 yıl kıtlık yaşayacağız ama hazırlanır tedbir alırsak kıtlık yıllarında hiç aç kalmayacağız şeklinde yorumlamıştı. Aziz tarafından zindandan çıkarılması emredilmişti Yusuf'un ama o bunu kabul etmedi. Kendisine yıllar önce atılmış iftiradan azad olmadan zindandan azad olmasının bir anlamı yoktu çünkü. Perdeler aralandı, Yusuf'la ilgili hakikat ortaya çıktı. Biz onun hiçbir kötülüğünü görmedik, onun ahlakından şüphemiz yok diyenler sadece Züleyha değil, ondan murad almak isteyen bütün kadınlardı. Bunun üzerine hükümdar onu zindandan çıkarıp Maliye Bakanı yapmış, bu süreçte kendisine yardımcı olarak atamıştı. Kölelikten vezirliğe uzanan yolu Rabbi ne de güzel ayarlamış, o da 7 yıl içinde bütün ambarları doldurmuş, kıtlık yıllarında da bunları halka dağıtmıştı. Sadece Mısır halkı değildi ondan yardım isteyen, başka beldelerden de yığınla insan gelip yiyecek istiyorlardı Yusuf peygamberden. Şu karşısında duran, kendisine yardım etmesi için el açan adamlar, gözlerine inanamıyordu Yusuf. Bunlar yıllar önce kendisini kuyuya atan ağabeylerinden başkası değildi. Geçmişe ait hiç kin, intikam duygusu yoktu Hazreti Yusuf'ta. Gözleri doldu ama tanıdığını onlara asla belli etmedi. İstedikleri her şeyi verdi. Ancak bir dahaki gelişlerinde en küçük kardeşlerini de yanlarında getirmelerini istedi. Onun adı Bünyamin'di. Tekrar Mısır'a geldi Bünyamin ve diğerleri. Yusuf peygamber yine onlara istedikleri her şeyi verdi. Dönecekleri vakit görevlilere kendine ait bir su kabını Bünyamin'in eşyalarının içine koymalarını emretti. Maksadı onu yanında alıkoymaktı. Yakup'un oğulları şehirden çıkmadan durdurulmuş, kendilerine Hazreti Yusuf'un su kabının nerede olduğu sorulmuştu. Kafiledekiler her ne kadar biz buraya fesat çıkarmaya, hırsızlık yapmaya gelmedik diye direnseler de aranan kabın Bünyamin'in eşyalarının arasından çıkması onları bir hayli şaşırttı. Babalarına Bünyamin'i sağ salim getireceklerine dair söz veren Yakup oğulları, onun yerine bizden birini alıkoy diye yalvarsalar da Hazreti Yusuf'u ikna edememişlerdi.
Yakup peygamberin yüreğine artık bir değil iki hasret yüklenmişti. Yıllardır Hazreti Yusuf'un acısının yaktığı ateş Bünyamin'inkiyle körüklenmişti. Artık bana düşen güzel bir sabırdır dedi. Ben taşan kederimi, hüznümü yalnızca Allah'a şikayet ediyorum diyerek Rabbine iltica etti. Oğullarım gidiniz, Yusuf'la kardeşinden bir haber araştırınız. Allah'ın rahmetinden de ümidinizi kesmeyiniz. Çünkü gerçek şudur ki, kafirler güruhundan başkası Allah'ın rahmetinden ümidini kesmez dedi oğullarına. Yakup'un oğulları tekrar Mısır'a gidip Hazreti Yusuf'un huzuruna çıktılar. Üzüntü, çaresizlik ve pişmanlıklarını anlattılar. Bunun üzerine Yusuf peygamber hakikati onlara söyledi. Ben Yusuf'um, bu da kardeşim Bünyamin dedi. Hakikatle yüzleşen abileri, Allah'a yemin ederiz ki Allah seni gerçekten bizden üstün kılmıştır. Biz doğrusu sana yaptığımız hatalardan suçluyduk dediler. Bunun üzerine merhamet timsali Yusuf peygamber, bugün yaptıklarınız yüzünüze vurulmayacak. Allah sizi affetsin. O merhametlilerin en merhametlisidir. Şu benim gömleğimi götürün de onu babamın yüzüne koyun. Gözleri görecek duruma gelir. Bütün ailenizi de bana getirin dedi. Gömleğin kokusu Yakup'un burnuna oğullarından önce geldi. Henüz kafile yeni yola koyulmuştu ki Yakup, eğer bana bunamış demezseniz inanın ben Yusuf'un kokusunu alıyorum dedi, heyecanını gizleyemedi. Gömlekle beraber gelen hem Yusuf'un müjdesiydi hem de Yakup'un gözünün şifası. Sürdü gömleği yüzüne, açılmıştı gözleri. Artık Yusuf'una kavuşmaya az kalmıştı besbelli. Annesi, babası ve ağabeyleri huzurundaydı Yusuf'un. Yıllarca çekilen hasret artık sona ermiş. Yusuf peygamber kendisine bunca zulüm yapan kardeşlerini Allah için affetmişti.